AK Parti Adıyaman Milletvekilimiz Avukat Mustafa Alkayış da aramıza katıldı. Efendim hoş geldiniz. Çok kısa onu almak istiyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar tekrar söz vereceğim tabii ki.
Ben e, ekranları başında bizi izleyen bütün hemşehrilerime hürmetlerimi, saygılarımı sunuyorum. Kıymetli katılımcılarımıza, Sayın Valime, Belediye Başkanımıza, Sayın Milletvekilime, Siverek Belediye Başkanımıza, çok kıymetli katılımcıların hepsine çok e, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Bugün e, altı Şubat'ın birinci yılını geride bırakıyoruz. E, hatıralarımız yeniden e, tazeleniyor. E, bu da tabii kaybettiklerimizi, yitirdiklerimizi yeniden e, hafızamıza, göz önümüze getiriyor ve bizi üzüyor. Ama bir yandan da hayat devam ediyor. E, dünden itibaren e, Sayın Valimizin başkanlığında e, yapılan, yapılacak olan anma törenleri e, programlanmıştı. Çok geniş katılımlı programlar oldu. Bakanlarımız gelip gitti. E, hepimiz birbirimize taziyelerimizi sunduk. Birbirimize e, metanet, sabır diledik. E, İnşallah buradan da hep beraber e, ayağa kalkacağız. Siverek Belediye Başkanımız yanımda, ben hasreten teşekkür ediyorum kendisine. Ee, yani Urfa, Adıyaman zaten birbirimizi seven iki ildik. Fakat özellikle bu altı Şubat'ta birçok ilimiz bize destek oldular, ilgi gösterdiler. Dünya buraya koştu. Ama biz Siverek özelinde gerçekten müteşekkiriz. Ee, biz de enkazda annemizi, yengemizi ararken e, tabii imkanlar son derece kısıtlı. Ee, bir station araba geldi. Çok eski, çok eski. Yani böyle trafiğe çıkılmaz belki. E, geldi, durdu. E, bir yaşlı amcayla bir yaşlı teyze. Ona yakın böyle düdüklü tencere içerisinde e, çorba çıkardı. Ve altmış yetmiş tane ekmek çıkardı. Ama o anda çok kıymetli. E, biz de yardım ettik, gençlerimiz de dağıtıyoruz sağa sola. Sonra sordum, siz kimsiniz, nereden, hangi yardım kuruluşu falan dedim. Dedi ki vallahi ben emekli öğretmenim. E, eşimle dedim ki ne yapabiliriz, nasıl bizim de katkımız olur başkanım. E, komşularımızdan e, yani biz emekli istedi, elimizden ancak çorba yapmak gelir dedik. Komşularımızın tencerelerini topladık. E, mercimek çorbası yaptık. Sonra da ben gittim, işte şu kadar ekmek lazım dedim bizim mahalle fırınına. E, Hacı amca siz bu kadar ekmek almazdınız niçin? Ama fırıncı biliyormuş. İşte Adıyaman'a götüreceğiz, dağıtacağız, yardım edeceğiz.
Fırıncı da diyor ki o zaman ben kendim oraya gidemem ama yüz ekmeğin benden ya da yüz yirmi ekmeğin, şu an sayıyı hatırlamıyorum. Tabii insan çok etkileniyor. Yani bu dayanışma olduğu sürece e, elindeki avucunu, asıl olan da budur, paylaştığı sürece biz milletçe inşallah e, bunların üstesinden de gelebileceğimizi gördük. Allah razı olsun, bugün de e, gerçekten e, şehrimiz toparlanıyor. E, belediye başkanımız, ben o zaman merkez ilçe başkanıydım. Defaten geldiniz gittiniz. Muhtemelen e, dışarıdan gelindiği zaman yapılan değişim dönüşüm de biraz daha net görülüyor. E, hükümetimizin, e, milletvekillerimizin, sayın valimizin, belediye başkanımızın, bütün kurumlarımızın inşallah istişaresi, e, uyumu, organizasyonuyla e, iyi bir yere doğru gidiyoruz. E, Perşembe günü Cumhurbaşkanımız e, yapılan çalışmaların semeresi olan e, konutlarımızın, kalıcı konutlarımızın bir kısmını inşallah e, kura çekerek hak sahiplerine teslim edecek. E, bu süreci devam ettireceğiz. İnşallah Adıyaman'ımızı hak ettiği yere getirene kadar çalışmamıza devam edeceğiz.
Evet.
Ben tekrar size hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ekranları başında bizi izleyen hemşehrilerime saygılarımı sunuyorum.